Nisa'nın tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle ezogelin çorbası yapacağız.
Yarım su bardağı kırmızı mercimek, yarım fincan bulgur, yarım fincan pirinç ekleyip güzelce yıkayalım. Yıkadığımız malzemeleri tenceremize koyalım. iki diş sarımsak, bir yemek kaşığı salça, bir yemek kaşığı tereyağı, damak zevkinize göre tuz ilave edelim. Varsa eğer bir su bardağı kemik suyu ekleyelim. Son olarak bir litre suyumuzu ekleyelim. Düdüklümüzün kapağını kapatıp kaynamaya başladıktan sonra on beş yirmi dakika pişirelim. Çorbamız piştikten sonra blenderdan geçirelim. Son olarak çorbamıza nanemizi ekleyip karıştıralım. Çorbamız servise hazırdır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun.